Arkadaşlar merhaba. Gene bir YouTube çekimindeyiz. Kata bimsimizi alacağız. Kurduğumuz platformla şimdi bimsimizi kata alacağız. Ne şekil kata çıkıyor, kata ne şekil malzememizi alıyoruz. Net detaylı bir şekilde çekiyorum. Yerdeki manitoyla ilk önce bimsimizi getirdik. Şu yerde gözüken çelik aparatın içine koyduk. Ve şu an bimsimiz yavaş yavaş çıkıyor. Bimsimiz çıkmak üzere.
Hasan Hasan. Hasan.
İsmail abi kolay gelsin.
Eyvallah İlhan.
İsmail Yoldaş. Kendisi vinççi. Evet. Platformun kapağını açtık ve transpaleti altına sürdük. Şimdi arkadaşlarımız alacak. Sistem bu arkadaşlar. Gördüğümüz paleti şu an rahat bir şekilde içeriye aldı. Ahmet Usta kolay gelsin. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, uğraşıyoruz. İş güç.
Yoğun. Ve platformumuz aşağı iniyor. Sistem bu kadar basit. Karşıdan görünen dinamomuz Calaska tipli. Bir daha alalım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde görelim. Şu an manitomuz BİMS paletini yerdeki platformun üzerine yerleştirecek.
Evet ve yerleştirdim. Manitomuz çekildi. Platform yukarıya çıkıyor. Evet. Platformumuzun kapağı açılıyor şu an. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz calaska sistemi elektrik sistemiyle çalışan bir calaskamız. Vinç usulü. Bugünlük bu kadar çekimimiz. Kolay gelsin herkese.